Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber PUBG oynuyoruz. Evet. Ve bekle beraber. Bir dakika bekleyin arkadaşlar. Ve başladım. Bakalım bir. Benim oynadığım maç. Heh. Hadi. Arkadaşlar ben öyle yapıyorum. Savaş modu çıktı diyelim arkadaşlar. Çok güzel silah çıkıyor böyle. AK çıkıyor bildiğin. UMP çıkıyor. Bir de ne bileyim Scar çıkıyor. M416 çıkıyor. Ama böyle güzel Scar, Vector falan çıkmıyor. Ama keskin nişancıya gitsem böyle AVM çıkıyor.
He, ben senden
Kapatalım şunları. Ah, karışmayın bana. Savaş modu gibi bir şey var. Evet, bu savaş modu arkadaşlar. Evet, savaş modu oynuyoruz. Ay, ben kaç numara olduğumu unuttum arkadaşlar. Okey, bak ne dedim arkadaşlar. AK çıkıyor. Peki ne çıktı? Abi adamlar nereden sıkıyor? M416 ile öldürmüş bir de ya. 3 numara. Akıncı, Akıncı beni bekle. Akıncı, Akıncı. Akıncı yanına geliyorum, beni bekle Akıncı. Akın. Akıncı bizi alıp Akıncı, Akıncı PUBG. Bize akın satsana be. Ha. Ha. Hemen orada biri varmış. Ya adam. Orada adam vardı değil mi be? Arkamdan adam sıkacak. Sıkıyor da. Sıkıyor da. Aha, gördüm adam orada arkadaşlar. Ah, bu silah çok kötü. Ah, hiç sevmiyorum bu silahtan, nefret ediyorum.
En azından sekmiyor. Ben diyorum hangi silah çıktı. Adam bayıldı. Şuradan birileri yandan birileri sıkıyor, bir de şuradan birileri çıkıyor. Abicim ben moddan çıkacağım ya. Ben keskine geçeyim, keskine. Keskin nişan daha iyi. Hadi hadi ama. Hadi. Tamam, basıyorum da çıkmıyor. Bu arada kanalımın adı Dilek Yaşar. Erkeğim biliyorum ama kanalımın adını değiştireceğim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen. Ay ay ay. Abi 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 sesini atar mısın? Abi Allah rızası için sesini at. Abi bir set istiyorum abi, Allah rızası için. Deme lan abi. Şöyle bir yere atlayalım. Pochinki en sevdiğim yerlerden biri. Aa, pis olmuş. Pochinki orada. Ben hep yerleri bilmiyorum ya. Haydi bakalım, deme takalım. Mi? Bir numara. Aa, bir numara da orada. Bir numara oraya atlıyor, ben buraya atlıyorum. Aa, iki kişi buraya atladı. Biz buraya da bir numarayla indiririz. Hadi. Tam şöyle. Tamam. İstediğim yere atladım. Silah da buldum. M14. Bir tane daha M14 ama pompalı geldi. Tamam. Şu mermi, şu mermi. Şu mermi, şu mermi. Bir tane çanta alalım be. Heh, tamam.
Biz adamlar neredeyse biz bir dalalım onlara. Neredesiniz lan gerizekalı? Bu eve gireceğim, bence bu eve çıkabilirler. Da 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 da. Da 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 da. Başarı değil. Kabul ediyorum. Hadi bakalım. Heh, istediğim adamlar geliyor. Kendi elleriyle benim yerime geliyorlar. Oyuna geldi. Yani oynayamayız. Gelin, kendi elleriyle gelmek var. Gel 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 gel. Gel abi, kendi elleriyle gelmek var. Burada ölmek var. Bu binada kendi ellerinle gelebilirsin. Ölebilirsin. Evet, buradan adam sıkıyor. Oradaki adamlara. Ha. Neredesin lan gerizekalı? Bu evin içinde adam var. Adamda VSS varmış. Neredesin lan gerizekalı? Evin içinden çıktı. Yanlış mermiyi aldık. Adam sen çık lan evin içinden. He, bir numara geldi. Bir numara, bu evin içinde adam var. Dikkatli dikkatli git. Bir numaraya da dikkat mi denir? 8x'te. Yani hani 8x de var yani bizde de yani. O kadar aksaltmadık. 8x şundan ayarlarını yapayım 8x. Kontroller. Beni koru. Tamam böyle. Neredesiniz lan? Size sesleniyorum salaklar. Neredesiniz? Neredesiniz? Neredesiniz salaklar? Neredesiniz? Adil hırsızlar. Neredesiniz?
3x'im var. Bana bilirsin. Bak burada bomba var. Patlayıverirsin. VSS'leri hiç sevmem. Aslında silah olmadığında alırım ama 4x alalım. Tıt tıt. O da. VSS var, mermisi yok. Bu ne? Aha mermisi. Çantada yer kalmadı. Hadi yemişimleri. Tamam. Benim iki çanta bulmam lazım idi. Neredesiniz sana? Benim artık gitmem gerekiyordu. Bir numarayı takip ediyordum. Ama buradan gidilmiyordu. Güzel bir yere gitmem lazım idi. Feyza sus, sus, sus. Bu arada benim arkadaşlar bir kardeşim var. Bu arada Feyza kapıyı kapatır mısın? Ondan size bahsetmemiştim. Efendim kardeşim. Arkadaşlar bir dakika. Bir şeye bakacağım.
1G sınıfı değil.
Sus.
2G sınıfı.
Tamam. 2G.